yüz seksen metre ileride bir tane tekne var. Bak bunu görüyorum şu anda.
Evet. Ay ben
Bak bak görüyorum bak bak bak. Bak sol tarafa bak bak.
işte gidiyor.
Başkanım bak görüyor musun? Bak iki yüz seksen metre bak görüyorum bak.
Gördüm. Evet.
Bak daha yeni gördüm bak gördün mü? Ama ben daha önce buradan gördüm. Bir tane daha var.
Ahmet Akmış geldi.
Ama şöyle bir şey var. O beni dikkat edecek. Ben onu dikkat etmeyeceğim. O bana çarparsa olsun. Yani ufak ve büyüklük olayı var. Bak uzaklaştı benden. Bir tane daha var. Ya kendi sol tarafta bak orada. Bir tane daha var. Geçiyor. Geri şu anda limanda bak yanaşmış durumda.
Eskiden buna karşı sabahın altı balonunda yemin ediyorum arkadaşlar o.
Hepsi